Anne bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Her şeyi yemek istiyorum.
Nasıl yani her şeyi yemek istiyorsun?
Evet.
Hayır Akif, her şeyi yiyemezsin. Mehmet Akif ne oluyor sana? Oğlum o kanepe, onu yiyemezsin, çekil. Mehmet Akif hayır. Hayır, bırakır mısın şunu? Mehmet Akif inanmıyorum. Küpümü rahat bırakır mısın? Çık, küpü yiyemezsin. Hayır Mehmet Akif bırakır mısın? O televizyonu yiyemezsin. Hayır. Televizyonumuzu yiyip bitireceksin şimdi.
Hayır bırak televizyonu yiyeceğim ben.
Hayır oğlum yiyemezsin televizyonu. Hayır. Ah, hemen Mehmet Akif'i doktora götürmem lazım. Yoksa evde eşya bırakmayacak. Hepsini kemirip yiyecek. Ah, geldik işte, Doktor Enes'in yanına geldik. Aman sakin ol, tamam mı?
Benim adım Doktor Enes, hastanızda ne yok?
Doktor bey, Akif her şeyi yemeye başladı. Her şeye saldırıyor. Nesi var acaba?
Dur bir anne ederim.
Tamam, bir muayene edin.
Bırak doktor malzemelerimi yem.
Mehmet Akif dur. Oğlum doktor malzemelerine karışma.
Bunu diyorsa doktor malzemelerimi yemiyor.
Tamam.
Sen her şeyleri yemeye kalkışma. Elimi yiyeceğim.
Akif lütfen sakin olur musun? Dur. Doktor bey bir baksın sana neyin varmış.
Önce kulağına bak.
Bir bakın bakayım.
Kulağında bir şey yok.
Temiz mi kulağı? Tamam.
Bunun karnı kırılıyor. Bu çocuk hasta değil. Aç aç.
Ne? Aç mı? Akif sen acıktın mı?
Hı hı.
Oğlum neden söylemiyorsun acıktığını? O yüzden mi her şeye saldırıyorsun?
Evet anne, çok acıkmıştım. Her şeye saldırıp yemek istemiştim.
İnanmıyorum sana. Doktor reçete yazsın da alıp eve gidelim bari. Akif bak, doktor reçetene yemek yazdı. Bunu yersen hiçbir şeyin kalmayacak.
Yemek mi?